Evvel zaman içinde bir kral yaşıyordu. Bu kralın üç oğlu vardı. Bir gün üçü birlikte gezmeye çıktılar. Karınca tepelerini gördüler. Ağabeyleri yuvayı bozmak istediler ama en küçük onlara engel oldu. Ne olur yapmayın dedi. Yürümeye devam ettiler. Bu kez gölde yüzen ördekleri gördüler. Büyük kardeşler bu kez ördekleri yakalamaya çalıştılar. Fakat küçük kardeşleri ikaz etti. Durun yazıktır, dokunmayın dedi. Ağabeylerini vazgeçirdi. Biraz daha gittiler. Ağaçta yaşayan arıları gördüler. Büyükler balları almak istediler. Bu nedenle ateş yaktılar. Küçük kardeş tekrar önlerine geçti. Ne olur bu güzel arıları öldürmeyin dedi. Ağabeyleri küçük kardeşlerini kırmadılar. Üç şehzade bir kaleye geldiler. Kalede mermerden heykeller gördüler. Heykel çok fazlaydı ama evet, heykel çok fazlaydı ama hiç insan yoktu.
Mermer.
Bu duruma çok şaşırdılar.